35. sorumuzu çözelim. Dar açılı bir ABC ikizkeninde AB AC eşitmiş. İkizkenar üçgenimizi çizelim. AB AC eşitmiş. O zaman taban açıları birbirine eşit olacak. BC kenarının orta noktası D. O zaman buradan dikme inebiliriz. ABC üçgenin çevrel çemberin merkezi O. OB 5 birimmiş. Burası 5 birim. Çevrel çemberi çiziyoruz. Şimdi burası da birbirine eşit oluyor. İkizkenar üçgen olduğu için. Dik olacak aynı zamanda. OD de 3 birimmiş. Burası da 3 birim. O zaman burası 4. Burası da 4 olmak zorunda. Burası yarıçap olduğu için yarıçap 5. Burası da yarıçap. Burası da 5. Dolayısıyla bize sorulan kısım neresi? AB kaç santimetredir diyor. Dik üçgenden AB'yi bulalım. 5, 3 daha 8. Burada da 4 var yani. Şu üçgenin kenarını bulacağız. Burası 8, burası 4. AB burası. O zaman AB 8'in karesi 16, 8'in karesi 64, 4'ün karesi 16. AB kök 80 yapacak. Kök 80 de 4 kök 5 yapar. Geçelim 37. sorumuza. DK KE'ye eşitmiş. Bunlar birbirine eşit. BF kenar ortay. O zaman parçalar birbirine eşit. Bir de paralellik var. Bunlar birbirine paralelmiş. Bize sorulan şey AC kaç santimetredir? Yani yan kenarını soruyor. Bir tanesini soruyor. O zaman eşitlik olduğu için diğer şunlar da eşit olduğu için buradan da ikinci kenar ortayı da ben çizeyim. O zaman bu da ne olacak? Kenar ortay olacak. O zaman kenar ortaylar K'da kesişti demek. Bu da kenar ortay. Kenar ortaylar K'da kesişti ise nedir bu? Ağırlık merkezi olur. 1'e 2 oranı olur. Yani şurası A'ya 2A ya da 2A'ya 4A. 2A'ya ne olur? 4A. Aynı şeyi diğer tarafta yapalım. 3'müş burası. Burası da ne olacak? Şuraya 2B diyelim. Burası o zaman 4, tamamı 4B olacak. Tamamı 4B olması için buraya araya B kalacak. Yani şuraya ne kalacak? B, 3B.
Çünkü burası yarısı. 2B, 1B daha 3B, 3B de yukarıda var. O zaman B kenarı yani FE eşittir B, o da 3 oldu. AC ise kaç B? 6B. 6 kere 3'ten 18 yapacak. 36. sorumuzu çözelim. Burada bir açıortay var. O zaman biz buna x diyelim. Buna da y diyelim. X bölü y. X, y diyelim. X artı y zaten ne yapacaktı? 6 yapacaktı. 6, 8, 10 üçgeni. X aynı zamanda 8'e 10 açıortay olduğu için 4 katı 5 kat olacak. 4 kat, 5 kat. Yani 4 kat, 5 kat, 9 kat 6 yapacak. Buradan bir katımız 6 bölü 9, 2 bölü 3 olacak. Bizden 4 katı istemişti. 4 katı bulacağız, lazım bize. 4 çarpı 2 bölü 3'ten 8 bölü 3. Şimdi diğer dik üçgenimizi tamamlayalım. Dik üçgenimizi tamamladık. Şimdi burada diğer kısımları bulalım. DE'ye 1 kat, EC'ye 3 kat diyelim. Bunu da başka bir kat olarak yazalım. Z olarak yazalım. D 1 kat, EC 3 katsa DC 2 kat kalacak. 2 tane Z. O zaman 2Z'ye 8 kalıyor ise 1Z'ye 4 kalacak. Burası 4 olacak. Şimdi şu yan kenarın oranından buraya da T diyelim. T'yi bulalım. Sonra EB'ye geçiş yapacağız. Buradan buraya 8 bölü 12. X'i de ne bulduk? 8 bölü 3 bulduk. 8 bölü 3 bölü T. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. 8 tane T eşittir 12 çarpı 8 bölü 3 olacak. 3'e bölersek 4, 4 kere 8 32. Buradan da T değerimiz 32'yi 8'e bölersek 4 çıkacak. O zaman T değerimiz 4 çıktığına göre bize T'yi sormuyor. Seçeneklerde T de var. Bize EB'yi soruyor. EB'yi sorduğu için EB de 4 kök 2 olacak.
Geçelim diğer sorumuza. ABC ile ADF üçgenlerinde BC AD'ye dik demiş. Dikliği vermiş zaten. Şimdi AF, FB, CD eşitmiş. AF, FB bir de CD eşit. Şimdi üçüncü ortayı ben çiziyorum. Muhteşem üçlüden burası da eşit. Buradan gerekli değerler ikizkenar üçgeninden değerleri oluşturalım. A, burası da A. O zaman burası 2A. Burası da 2A. O zaman A ile 2A kimi verecek? Buradan toplayalım. Burası 2A, 2A daha 4A. İki iç açının toplamı 3. dış açı eşit. 2A, 2A daha 4A eşittir. A artı 42 eşit. Buradan da 3A'mız 42. A değerimiz ise 14 çıkacak. Bizden istenen şey ADF üçgenimiz, D2 açımız. O da ne yapıyor? 14 yapıyor. 39. sorumuzu çözelim. Aslı diyor bir kağıda bir kenarın uzunluğu 4 birim olan ABC eşkenar üçgenini çizerek aşağıdaki adımları takip ediyor. Bir tane ABC eşkenar üçgeni çizelim. Dörder birimlik ABC eşkenar üçgenimizi çizdik. BC kenarına ait yüksekliği çizerek dikme ayağındaki noktayı H olarak belirliyor. Evet, H noktasını belirledik. Açılarımızı bulduk. Kenarlarımızı bulduk. H noktasının AC kenarına göre simetriğini alıp bu noktayı H üssü olarak belirliyor. AC kenarına göre simetriğini alalım bunun. Simetriğini aldığımızda bu kenar bu kenar eşit olacak. Dolayısıyla bunu katlamış olacağız. Bu tarafa doğru katlamış olacağız. Burayı da birleştirelim. Burası da aynen 2'ye eşit olacak.
Burası 60 derece olacak. 60, 60, 120. Burası da 60 derece olacak. Kenar uzunluğumuz dikmemiz 2 birim olacak. O zaman burası 1 birim olacak. Pardon, kenar, dikmemiz kök 3 birim olacak. Şurası kök 3 yazalım. Şuraya kök 3. 1, 2, 1 kök 3 oldu. Artık özel üçgenimiz oluştu. Üçgenimizi yazabiliriz. BH üstü. Buraya da K diyelim. Dolayısıyla burası ne oldu? 4, 2, 2, 4, 1 daha 5. Burası 5. Burası da kök 3 oldu. 5'in karesi 25, kök 3'ün karesi 3, 28, kök 28 oldu. O da 4 kere 7, 28, 2 kök 7 yapacak. Geçelim 40. sorumuza. BDC üçgeni eşkenar üçgenmiş, 60'ar derece. BDC eşkenar üçgenin ağırlık merkezi G'ymiş. Şimdi bir tane dikme çizelim. 2 kök 3'ü iki eşit parça ayıracak. Kök 3 kök 3 diye. Bize AG uzunluğunu sormuş. AG uzunluğunu da Pisagor'dan bulacağız. Öncelikle 60 yazdık buraya. Burası 30 oldu. 2 kök 3 kök 3. Burasının da tamamını 3 olacak. Buraya 2, buraya ise 1 birim kalacak. O zaman eşit. Şuraya da K diyelim. Özel üçgenimiz oluştu. G, K, A üçgenimiz oluştu. Özel üçgenimiz kök 3. Burası 1. Burası kök 3, kök 3, 2 kök 3. Buraya da x diyelim. O zaman x'in karesi eşittir. 2 kök 3'ün karesi 12. 1'in karesi 1, 13. Buradan da x'imiz kök 13 olacak.